Pardon arkadaşlar, bugün size beraber bizim işler bugün arkadaşlar şey yapacağız. Arkadaşlar bugün kafa topu oynuyoruz. Ronnie seviye 5 yaptım. Şöyle. Tamam. Güzel yaptık Ronnie'yi bayağı. Seçeceğim onu ben. Ronnie'yi seç. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz 4 maç atabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar FIFA 2000 yani biliyorsunuz Dünya Kupası maçı var. Şu an oluyor hatta Brezilya şey maçı. Brezilya'nın maçı. Ama ben şimdi videoyu atarken YouTube'a maç bitmiş olacak herhalde. Tam 1-0 öne geçtik. Şimdi arkadaşlar yarı final istiyoruz ben. Şu an şimdi yarı finalde. Aa, pardon, yarı final evet. Şöyle şey yarışacak. Arkadaşlar şimdi oy boş ver hatta. Arkadaşlar hadi alırız şu adamı. Güzel 3-1. Alak şu adam. Bu arada Trekran Çekucum. Benim arkadaşım var. Onun da kanalı var. Dediğim gibi. Yani şeyi biliyorsunuz. Bera 99 kardeşim 53 ver bakayım. Bu arada lan bize çakıyor. Lan yani adam da kötü oynamıyor değil ama işte 5-3'ü koyduk biz şimdi. Ben bir arkadaşlar buranın en iyisiyle yarışmak istiyorum. Acaba bize Yaya Duruş mu geldi? Lan senin mi? Biz arkadaşlar Y'ye Duruş Duran Mert diye biri var. Ya siktire git oğlum. Ya bak senin. Sen bir tekrarda bakayım. Bak ne yapıyorum. Sen kimsin lan bana öğren de gel diyorsun. O ananı ekeyim ya. Ya oğlum. Ne oldu lan Trek? İşine baksana. Of ananı sikeyim. Hayır. Yes. Ne oldu lan? Oy onunu. <laughs> Kimsin oğlum sen? Sen kimsin lan? Christian ya. Christian dedi, Hristiyan mı? Arkadaşlar. Aha hadi bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Yeah, ne çıktı Allah Allah, dedem de çıkarır bunları. Ya tekrar sakatak mı çocuğu öğren de geldi. Hadi biri bana öğren de gelsin de oğlum Muhammed Salah. Onun bir sıçtık bu arada. Şampiyonluk kupası onun. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam yani bir tane gol yiyebiliriz onun. Oğlum kupa görünce ben kötü oynuyorum, deliriyorum. Ya aga kupa görünce ben bok gibi oynuyorum değil mi? Bir şey değil mi? Harbi diyorum. Hakem sarı kart versin lan götü. Güzel güzel. Gol attı. Çocuk APK abi. Güzel 2-1 yaptık. Güzel. Bir de şimdi öğrenle gele çakarım ya. Lan senin ben ananı. Not blush bana. Sen kimsin oğlum? O crossbar. Ben niye hep crossbar atıyorum? Ben böyle penaltıda da crossbar attım. Böyle maçtayız. Penaltı oldu, crossbar. Böyle maçı kaybettik. Dur. Gel lan. Çocuk hiçbir şey yemiyor. Aa, taktik uyguladım. Biliyorsunuz hani böyle yerden vurunca bacak yiyor. Ulan. Oğlum. Dur. Öğren de gel lan. Şş. Şu adama ananı. Lan dur oğlum. Sen kimsin ulan? Ulan ahanı. Hakem sarı kartı kovara. Lan çocuk ama amına koyayım hile var. Lan hile var. Allah. Ya abi ya kupayı tekrar atacağım. Gel tekrar lan. Gel. Gel lan. Gel senin. Yoksa tekrar gel oğlum. Gel tamam. Boş ver. Tamam boş ver elmas elmas. Gel yiyorsa tekrar gel. Gel oğlum. Kimsin ulan sen? Kimsin he? Gel lan.
Gel. Gel oğlum. Arkadaşlar. Bakın. Bir çöp adam varmış. Bir adam varmış. Kolları varmış. Bir tane de adam varmış. Sen kimsin ulan demiş. Bu adamda PS5 varmış. Bu adam böyle şurada bir kolu elinde şu varmış. Adamda böyle bıçak varmış. Çocukta silah varmış. Eli de boşmuş. Bu adamda da silah varmış. Sonra adam ateş etmiş. Bu çocuk ölmüş. Bu da yere batmış üç. Evet, bu çocuk ölmüş sonra. Ölmüş gitmiş. Hikaye bu kadar. Ay, gelmiyorsan gelme lan. Biri gelsin bakayım, kupayı kaybettik. Ama adamı yeriz. Bu ne oğlum, bu kolay. Aga kupa vardı oğlum. Kupayı kaçırdım ya. Oğlum pardon. Hop ya. Gol gol. Hay ben senin. Aga çok saçma. Neyse golü yine at. O Fenerbahçeli. Bu arada buna Başakşehir olsa var ya hani bir kere şey böyle Galatasaray Başakşehir'e 7-0 atmıştı yani. Öyle nasıl Başakşehir'i <laughs> göt ettik. Tabii arkadaşlar ben Fenerliyim. Galatasaray finale karbe. Harbi lan 18 dakika olmuş. Bu maç 8 dakika mı? Yes! Aman aman. Seni var ya 30-0 yeneceğim. Seni var ya ondan şey yapacağım. O hani kupa kaybettim. Seni böyle bir 12-0 yenerim. He he aynen, sen çocuk AFK. Lan çocuk çıktı. Bu arada çocuk çıktı bu arada. Ya internet yok ya çıktı. Korkağa bak. Gidiyor çıkıyor. Gelsin lan. Hah. Ay maç bit. Oğlum çocuk delirdi lan. Anası mı oynuyor gidiyor. Bence az önceki anası şimdi oğlu geldi. Oğlum çocuk AFK çıktı bir kere.
Ben mal değilim abi. Beni yenemez. 7-2 yaparız öyle. Seni var ya oğlum, ömründe görmedin oğlum böyle bir şey. Göt bak bak. Bak görüyor musun 9-2. Daha var daha var, sıkıntı yok ya. Yapayım mı daha? Ne kadar istiyorsun? Bak 10 yeter mi? Yeter mi 11? Onunu bu arada ne çaktık lan çocuğa? 12 dedim, harbi 12 çakacağım. Al 12 yeter mi? 12 oğlum. Ben ne yaptım? 13 gelir mi? Yok gelmedi lan, 13 gelirse çok güzel olur. Bu arada ben adama ne çaktım? Oğlum adama ne çaktım lan? 12 2 ne? Oğlum. Yuh. Lan fotoğrafı çek. Çekme boş. Ya bunu mu çekersin seni? Yoksa alamıyorum. Tamam çektim. Abi istemiyorum. Almayacağım. Oğlum adamı nasıl göt ettim var arada. Harbi 12 12 istiyor. Muhammed Salah geldi lan. Ananı ya. Oğlum Muhammed Salah geldi. Sizce kim alır? Bence Salah her türlü alır. Ya Salah 1-0. Ne? Şu an Brezilya'nın maçı bitti mi acaba? Kim kazandı? Vallahi en son Brezilya gol atmıştı. Maç bitmiş de olabilir. Devam ediyor da olabilir. Lan ne yaptı? Ben Şenin yeni özel güç var ya, şu özel güç. Ters çevirme özel gücü. Ben onu son dakikalarda böyle kaybettiğim zamanlarda kullanıyorum. Şu an kaybetmiyorum. Ya kaybediyorum da yani gerek yok. Çeviririz, sıkıntı yok yani. Çocuğun böyle deli zamanları böyle son dakikalarda böyle bir fark iki fark yeniliyorsam atarım. Diye Abuzer. Diye Abuzer. Diye Abuzer. Diye Abuzer. Gol! Oy! Çok güzel olurdu bu arada o gol olsaydı. Çok güzel olacaktı. Of. Şimdi Yedro. Yedro. Ananı, ananı, ananı. Bu arada YY Duroş'u 11 abone yaptık. Ya ben yaptım yani. Bir tane bir abone olmuş. Ben 3 kişi abone ettim. Kendimi sayarsak 3 kişiye abone ettim çocuğa.
Yani çünkü çocuk kaçtı? 7'ydi. Ben 8. Bir de 2 tane daha kişi. Bir de bir tane gizli biri oldu acaba. Kim? Emin mi? Ne bileyim. Yani o yüzden 11 abone oldu. Bir de diyor ki ulan en düşük benim 8 abone ya. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. 5-4 aldık çocuğu. Hadi lan hepsi dolsun. Oğlum bu çocuk 8 level ama bayağı bir şey oldu. Sıçtık lan biz. Şimdi maç başladı. Maç başladı. 1-0. Arkaya alacak. Onunu roket yolladı lan. Arkadaşlar bak. Ben böyle futbol kursundayım. Benim bir tane arkadaşım ki var ya aşağı füze yollar ne diyor. Füze. Böyle füze yolla falan diyor. Penaltıda da crossbar atınca şey yaptı böyle. Bir de gittim ben gökkuşağı attım. Çocuk dedi ki aa oğlum ben atamıyorum. Bak dedi ki aa oğlum ben bak nasıl düşünme. Oğlum ben atamıyorum. Bu ne, öyle bir şey dedi galiba. Onu hatırlamıyorum. Bana gökçe atma videom var ama çok kötü. Bahçede falan. Tekrar çekeriz mi? Ama benim bahçe küçük biraz. Oğlum 3-3 yeniyorum lan adamı. Oğlum bu arada 4-3 kaybediyorum ya. Oğlum yo APK çıktım. <laughs> Bacak soktum. İşte IQ, IQ, mantık da IQ. Oğlum bu çocuk hep zıplıyor. Ben de taktik yapacağım lan. Hep zıplama taktiği. Bakayım. Ben senin. Oğlum bu çocuk hep zıplıyor. Bu çocuk taktikli oynuyor. Bu çocuk hep zıplıyor. Zamanı gelince eğiliyor. Öylece tüm şutları tutuyor. Yerden taktik. Devam. Uy. Çok şanslısın diyeceğim çocuğa bak. Bir de kafasını öğren de gel çakayım mı lan? Ama anne o.
Bu son.
Dur. Dur bir dakika. Kapıyı kapa. Arkadaşlar şimdi ben bunu alacağım. Yürü git lan. Onunu. Yes. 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 Son anda ama okey kötüsü ya. Dur. Arkadaşlar 2 dakika. Devam ediyoruz. Tuvalete gittim. Of. Okey kanka. Okey kızımız. Pardon arkadaşlar. Oğlum kız seçtim.
Ay ben onu yendim şu an, benim hepsini şey yapmam gerekiyordu. Neymiş 10 dakikadan az çekecekmiş. Bu çok 11 dakika geçmeyecekmiş. 15-10 dakikaymış. Niye 20-30 dakika çekemeyiz biz? Arkadaşlar ben böyle, benim bir tane arkadaşım var. Çocuk. Zaten çocuk olacak, Allah Allah. Biz kaç yaşındayız? Evet doğru, biz 13-15 yaşında olduğumuz için. Arkadaşlar sizce biz kaça gidiyoruz? Ya kaça gidiyorum ben abi ya. Oğlum bu oyunu yeni mi başlamış yo? Niye aynı efekti kullan? Olabiliyor ki. Sarı kart vermişti dur. 2-0 ise biraz adamın sikelim. 2-1 yapalım en azından bir. 2-0 ne abi? 2-0 ne abi? 2-0 ne abi? 2 lan yeter lan. Abi! Oğlum 3-1 ama abartı. Ulan. 3-2. Son dakikalarda bir oy! Golü gördün mü aga? Golü gördün mü bu arada? Saat daha 9:05 geçe. Aa saat 9'u 5 geçe atanmadı. Anan. Ya oğlum. Aga! Hayır. Öyle bir şey yok. Crossbar. Ya ben senin ta. Aa, son dakika! Ya oğlum. Tamam. Maç bitti. Şeyi kullanmayı unuttum. 3-5 bir de. Ya bıktım senin. Evet arkadaşlar bu videonun bu kadarlıktı. Hepinizi seviyorum.
Tane tane konuşsana.
Arkadaşlar bu videonun bu kadarlıktı. Hepinizi seviyorum. Bye bye.